Selamlar herkese, MATGEO kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Her zamanki gibi güzel sorularla da karşınızda olmaya devam edeceğim. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu beni çok motive ediyor. Şimdiden abone olup beğenenlere teşekkür ediyorum. Şimdi o güzel sorumuza geçelim. Soruyu okumaya başlıyorum. X artı iki y eksi üç z eşittir altmış olduğuna göre x artı y eksi iki z eksi bir bölü beş parantez içinde iki x eksi y eksi z ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi baktığım zaman çok x'li ifade var, y'li ifade var, z'li ifade var, üç tane bilinmeyen var. Şimdi ben burada x, y ve z'yi tek tek bulamam. Çünkü bana sadece tek denklem verilmiş. O yüzden burada yapmam gereken bu ifadeyi aşağıda bulduğum zaman yerine direkt altmış yazacağım ve sonucu bulmuş olacağım. Öncelikle şu bir bölü beş bizim işlem yapmamızı kısıtlıyor. O yüzden bu ifadenin değeri t olsun. Diyelim ki sonucu t. Ben bu beşi yok etmek için bütün denklemi beş ile çarpıyorum. beş ile çarparsak çarpalım. Bu beşi içeriye dağıtıyorum. Önce x ile çarptım beş x. Artı y ile çarptım beş y. Şimdi eksi iki z, iki z ile çarparsam eksi on z. Bu sol tarafa hallettik. Bunu hallettik. beş ile çarptık. beş ile çarptığım zaman bu ifadeyi elde etmiş oldum. Şimdi sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta ise beş ile çarptığım zaman beş ile bir bölü çarpar, bir bölü beş çarparsam bir kalır. Eksi var önünde de. Onu da unutmuyorum. Şimdi bu beşi bir kaldığı için buradan bu ifadeyi aynen yazıyorum. iki x eksi y eksi z. Burası nasıl oldu? Burayı şurada göstereyim isterseniz. beş ile çarptım. İçerideki ifade ise iki x eksi y eksi z. Bu beşler birbirini götürdü. Biri de içeriye dağıttığım zaman zaten direkt kendisi gelmiş oluyor. Yani bu ifadede neye dönüşmüş oldu? Morla işaretlediğim ifade buna dönüşmüş oldu. Bunu da morla boyayalım. Daha sonra iki ifadeyi birbirinden çıkaracağız. Bu eksiği içeriye dağıtalım. Eksi iki x geldi. Şu beş x'ten iki x'i çıkarırsam üç x. Burada eksi içeriye dağıttım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı y. beş y'den de artı y'yi toplarsam altı y etti. Bu eksiyi bu tarafa dağıttım bu sefer. Eksi ile eksiyi çarparsam artı. Artı z geldi buradan da. Burada da eksi on z vardı. Ve eksi dokuz z kalmış oldu. Şunları da çizelim. Bu arada karşıda da bu neye eşit? beş t'ye eşit. Onu da çarpmış olalım.
Ama biz neyi bulacağız? T'yi bulacağız. Çünkü bu ifade T'ye eşitti. Şimdi burayı üç parantezine alıyorum. Neden üç parantezine alıyorum? Çünkü buradaki ifade burada saklı aslında. Görmüşsünüzdür belki siz de. üç parantezine aldığım zaman burada x kalıyor. Burada iki y kalıyor. Burada eksi üç z kalıyor. Derseniz ki üç, üç parantezine almak nereden aklınıza geldi? Bir soruda sorunun çözümünü yaparken her zaman o ifadeleri sadeleştirin. Şimdi baktığım zaman her birinde üçler ortak. O yüzden üç parantezini alıyorum direkt olarak. ikiler ortak olsaydı iki parantezini alacaktım. beşler ortak olsaydı beş parantezini alacaktım. Ve bu ifade beş t'ye eşit. Yani her zaman sade halleriyle işlem yapın. Böyle mesela çarpanlara ayırmada da öyle, bir denklemi çözüm kümesini bulurken de öyle. Her zaman sade haliyle. Şimdi ben bu ifadeyi elde etmiş oldum. Gördüğünüz üzere x artı iki y eksi üç z ve baktığımız zaman burada da aynı ifade var. Bu ifade neye eşitti? altmışa eşitti. altmışı buraya yazıyorum. altmış. altmışla da üçü çarparsam yani beş t dediğim şey yüz seksene eşit olmuş oldu. beş t eşittir yüz seksen olmuş oldu. Ama benden neyi istiyordu soruda? T'yi istiyordu. Çünkü ben bu ifadeyi T'ye eşitlemiştim hatırlarsanız başta. Benim bulmam gereken ifade şuydu. T'ydi. Bunu da yazdığım zaman her iki tarafı da beşe bölersem cevabımız otuz altı gelir. Yani T dediğimiz şey otuz altı olmuş oldu. Cevabımız otuz altı. Güzel bir soruydu bence. Anlamadıysanız başa sarın, tekrar izleyin. Kendiniz yapmaya çalışın. Önce kendiniz yapın, sonra benden dinleyin. Püf noktaları kaçırmayın. Videoların devamı gelecek. Böyle güzel güzel sorular çizip e, bulup çözmeye devam edeceğim. Herkese başarılar diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Takipte kalın lütfen.